Ben de bir sandalyeye oturup Azad'ın çıkardığı kitaplara bakıyordum. Değişik kitaplardı. En az 1000 yıllıkmış gibiydiler. Kitapların üstünde değişik harfler, şekiller vardı ve kan kokuyorlardı. Belki de Azad kanlı elleriyle ellemişti, bilmiyorum. Siyah sakatat poşetinin içine baktığımda koyun kelleleri gördüm, yüzülmüştü. Koyunların dişlerini sökmüştü. Hayvanların kırık bacakları, uzun bir halatmış gibi gözüken bağırsakları poşetin içindeydi. Kokuya daha fazla dayanamayıp ağzını kapattım ve düğüm attım. O sırada kafamı kaldırdım. Evin merdiveninden aşağıya Azad'ın suretinde bir cin iniyordu. Parıl parıl parladığını hatırlıyorum. Gülerek ağır ağır merdivenlerden indi ve kapıyı kapatıp çekti gitti. Nasıl olurdu bu? Azad bu eve onların giremeyeceğini söylüyordu. Ben gördüğüm olayın şokunu yaşıyordum. Azad'ı kaldırmak aklıma dahi gelmedi. Hemen kapı önünde Havis ve Efas'a baktım. Onlar hala benim penceremdeydiler. Hızla odama çıktım, kapıyı açtım. Ben hala odadaydım. Gördüğüm şey beni şok etmişti. Yatakta benim suretimde bir şey uyuyordu. Havis ve Efas da hala o yatakta uyuyan şeyi izliyorlardı. Bir insanın kendisini dışarıdan görmesi herhalde dünyanın en korkunç görüntüsüydü. Odadan hızla çıktım. Tekrar kapıyı açtım. O yataktaki şey her ne ise gitmişti. Yatağımda kül izleri vardı. Küller dökülmüştü sanki. Havis ve Efas da ortalıkta yoktu. Zaten gün doğuyor gibiydi. Odadan çıkıp banyoya girdim. Elimi yüzümü yıkamak istiyordum. Aynaya baktığımda fark etmiştim. Burnumdan sızım sızım kan süzülüyordu. Rengi çok koyuydu, sanki zehir gibiydi. Emin olabilmek için aynaya adımlar attım. Tam elimi burnuma zütürüyordum ki lavabodaki ayna büyük bir gürültü önce çatırdadı tam orta yerinden ve sonra patladı. Evde değişik şeyler oluyordu. Gün iyiyen iyiye aydınlanmıştı. Aşağıya inip Azad'ı uyandırdım. Ona olanları, gördüklerimi anlattım. Azad da 909'da korkmuştu. Eğer Havis ve Efas bizi korumaktan vazgeçtilerse hızlı olmamız gerekir, dedi. Bir şeyler yolunda gitmiyordu belliydi. Azad atını atlayıp köye doğru gitti. Ben de peşinden geldim. Bu seansı evde yapamayız diyordu. Günü dere kenarında uyuyarak geçirmiştim. Azad da seans yapılacak bir yer arıyordu. Dere kenarında cinlerin mesken olduğunu ve zarar verebileceklerini söylemişti. Bir mağara benzeri oyuk bulmuş ve oraya yer etmişti. Haftanın 3. perşembesiydi. Güneş yavaş yavaş batmıştı. Azad her şeyi hazırladığını söylemişti. Bismillahirrahmanirrahim. Hazır mısın kardeşim? Dedi. Başımı salladım. Hayatımın en zor gecesi başlıyordu.